Münevver Gökgöz'ün Manisa'da işlettiği tuhafiye dükkanı hırsızların hedefi oldu. Güvenlik kamerası görüntüleriyle birlikte polise şikayette bulunan Gökgöz, önlem alarak dükkanına kamerayla izleniyorsunuz yazılı kağıdı asmasına rağmen çare olmadı. Münevver Gökgöz son zamanlarda hırsızlık olaylarının çok arttığına dikkat çekerek kameraya yakalanma korkusunun bile hırsızları durdurmadığını söyledi.
İş yerim çok kalabalık oluyor gün içerisinde. Ve bir takım hırsızlıklara maruz kalıyoruz. Bu durumdan da çok yara alıyoruz işin açıkçası. Yeni Cami esnafı da bu durumdan çok şikayetçi. Son zamanlarda hele bu hırsızlık vakaları çok fazla arttı. Gözümüzün önünde alıp gitmeye başladılar. Biz elimizden geldiği kadar yardımlarımızı insanlardan esirgemiyoruz. İsteseler zaten veririz. Bu durumdan artık rahatsız olduğumuz için böyle bir sesimi duyurmak istedim. Nasıl desem, artık polisten de korkmuyorlar. Ya yeterince zaten hani emniyet güçleri yanımızda. Her seferinde gelip soruyorlar ama dediğim gibi insanlar artık biraz yüzsüzlüğe vurdurmuşlar. Hiçbir şekilde korkmuyorlar. Gözümüzün önünde alıp gitmeye başladılar yani. Bir şekilde bir çare arıyoruz esnaf olarak. Neredeyse gün aşırı oluyor. Gördüklerimiz var, göremediklerimiz var, arkasından yakaladıklarımız var, çantasından çıkardıklarım var. Ya şimdi
Eşi Ahmet Gökgöz'ün de dükkanda kendisine yardım etmeye başladığını belirten Gökgöz, şüphelilerin yakalanıp cezalandırılmasını istediğini söyledi.